Değerli Fenerbahçe ailesi ve sevgili sporcularımız, öncelikle hepinize merhabalar. İçinde bulunduğumuz süreçten dolayı bildiğiniz üzere antrenmanlara evimize devam ediyoruz. Bir süre daha bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu hafta sizlerle yapacağımız egzersizleri Fevzi Hocam gösterecek. Buyurun.
Bu haftaki antrenmanımızın içeriği topsuz hareketlilik, toplu reaksiyon çalışmaları ve kontrollerle beraber ayak içi vuruşu çalışacağız. Hazırsanız antrenmana başlayabiliriz.
Sen bir nefes aldığım her an, sen bir özlem içimde hep buram buram. Kimse anlamaz bende aşkını, sen bir çocuk gülen yerinde durmayan. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yazdık büyük ismini taşa. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. La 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 la. La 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 la. Kalbim senin, seninle çarpıyor, bir tek seninle gülüp senle ağlıyor. Sen gönlümün eşsiz aşkısın, her yerde her zaman yanıp parıldıyor. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yazdık büyük ismini taşa. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane.
Şimdiki çalışmamız ayak tabanı ile top kontrolü ve ayak içi vuruş. Bu çalışmada iki önemli faktör var. Bir, hareketli kalabilmek. İki, her iki ayağımızı da aktif şekilde kullanabilmek. Şimdi çalışmaya başlayabiliriz.
Sen bir nefes aldığım her an, sen bir özlem içimde hep buram buram. Kimse anlamaz bende aşkını, sen bir çocuk gülen yerinde durmayan. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yazdık büyük ismini taşa. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe.